İsmim Uğur Güney. Burası şu an bulunduğumuz arazi Şahyar Çiftliği diye bilinen bir meşhur bir arazimizdir. yüz on dönümlük bir araziye şu an için mesela hükmediyoruz. Burada Sultaniye cinsimiz ve aynı zamanda Thompson cinsimiz diye iki cins adet üzüm yetiştiriciliği yapıyoruz. Şu an arazinin içerisinde bulunduğumuz cins Thompson diye adlandırdığımız cins. Aynı zamanda diğer seksen beş dönümü arazimizde Sultaniye diye geçiyor. iki bin yirmi iki yılında toprak sulama sistemleriyle tanıştığımızda verimin bizim için ne kadar basit ve daha kolay olduğunu, aslında daha iyi yetişebilir yerde olduğunu anladık. Daha öncesinde tabii ki sulama sistemlerimiz her zaman için asma yapısına göre yapıyorduk. Ama şu an sensörler sıfır otuz otuz altmıştaki sensörlere dayalı grafikteki verilere göre takip ettiğimizden kaliteli ürünümüzü daha verimli bir şekilde meydana çıkarabildiğimizi öğrendik. Ee, yani memnuniyet yönünden sezondaki şu anki almış olduğumuz sezon sonu şu an üzümlerimiz zaten kesildi. Yani geçen sene ve evveli senelere nazaran daha farklı şeyler elde ettik. Şimdi mesela bizim genelde asmalarımızın suya ihtiyaç dönemi mesela Haziran genellikle çok, çünkü neden? Üzüm mahsul yetiştirebilmek için sulamayı devamlı olarak yönetmemiz lazım ve asmanın isteğine göre bizim suyu verebilmemiz lazım. Sulama sistemlerimiz şu an için dediğiniz gibi Telegram üzerinden veriler takibinde kontrol ederek sulamamızı yönetebiliyoruz. Eskiden nasıldı? Mesela haftalık bir sulama programı ayarlardık kendimize, ona göre bir uygulama yapardık. Evet, ürün elde ediyor muyduk? Ediyorduk. Ama size mesela bizce kaliteli ürün mü elde ediyorduk? Bizim aklımızdaki soru işareti buydu. Ama toprak sulama sistemleri bağımıza, çiftliğimize kurulduğundan beri artık diyebiliyoruz ki evet biz kaliteli ürün yetiştirebiliyoruz. Yani suyu yönetebiliyoruz. Yani asmanın isteği olan mesela e, sulamayı kontrol edebiliyoruz. Ama şu an için tabii ki sezonumuz dediğim gibi bitti. Mesela şu an aynı asmanın suya ihtiyacı var. Şu an mesela patronum yurt dışında. Kendisi şu an Amerika'da. Orada olmasına rağmen grafiği oradan kontrol edip e, Uğur şu arazimizin suya ihtiyacı var. Sulama programını ayarlayıp sulamayı yönetebiliyoruz. Şu haliyle bile. Önceden tabii ki bizim kontrol mekanizmamız çok farklıydı. Nasıldı mesela? Asmanın yapısına göre. Mesela evet üzümler şekillenmeye başladı. İşte renk dönümü, tatlı su yürümünde biz bakıyoruz evet suya ihtiyacı var, sulayalım. Dibi kurudu, sulayalım. Ama şimdi dediğiniz gibi toprak sensörleri arazimizde konuşlandığından beri şimdi bakıyoruz sıfır otuz otuz altmış. Yani burada asmanın tatlı su oranı nereden daha çok kuvvetli, daha alışverişi nereden, onu biz tespit edip sulamayı da ona göre yönlendirebiliyoruz. Yani artık mesela evet gezip işte bağın dibi kuru hemen su verelim. Öyle bir şey yok. Asmanın isteğine göre biz artık su veriyoruz. Eskiden biz kendi kafamıza göre yani uygulamayı şekillendirebiliyorduk. Ama şimdi neticeli verilerle uygulama yapmak bizi gerçekten de çok rahatlattı. Yani verim olarak tabii ki değişkenlik gösterdi. Memnunuz. Böyle bir sistemi tabii ki diğer çiftçilerin yapması tabii ki ekonomiye de kendilerine de çok faydalı bir şey olacak. Çünkü neden mesela eskiden bundan mesela iki sene önce bu sistem arazimize konuşlanmadan şöyle yapıyorduk mesela yirmi dört saat su veriyorduk. Evet yirmi dört saat veriyorduk ama neye göre veriyorduk? Aslında gerçekten bu suyu ihtiyacı var mıydı? Beslenebilir miydi? Ama tabii ki elimizde neticeli grafikli veriler olmadan biz bu tabii ki ezbere diyelim tabiri caizse bir de asmanın isteğine göre yorumlayabiliyorduk.
Ama şimdi öyle bir şey yok. Tabii ki grafiklerden, Telegram'dan takip ederek sıfır otuz otuz altmış sistemine uygulanan grafiklerimizin bize vermiş olduğu verilere dayanarak sulama sistemini gayet güzel bir şekilde yönlendirebiliyoruz artık. Asmalar da rahatladı, biz de rahatladık diyebiliriz. Yani on üzerine on verirdik. Neden? Çünkü gerçekten iş yükümüz olsun, asmaların gerçekten ihtiyacı olan yani su verimliliği olsun. Biz bunları yönetemiyorduk. Yani çünkü neden? Şu an teknolojiye biz de tabii ki ayak uydurmalıyız. Çünkü teknoloji gerçekten ilerliyor. Biz eskiden işte anam babam deriz. Öyle bir yöntem, öyle bir yetiştirme stili vardı. Ve bütün çiftçilerin kafasında bu sistem belki hala devam edebiliyor, olabiliyor ama hani biz işte bir farkındalık, teknoloji varsa biz bundan neden faydalanmayalım? Faydalandık, neticesini gördük, verimini aldık. Onun için on üzerinden on vermek tabii ki güzel bir şey yani.